Geriye düşünüldü. Sanık Halide Türk'ün halka kin ve düşmanlığa alenen tahrik suçundan.
History will say that you are a selfish politician who only surrounds himself with yes men. Your arrogance, it'll destroy you. It's going to destroy your whole country.
Suriyeli kardeşlerimiz ülkemiz için bir zenginliktir. Ümmet olmanın gereği hep birlikte kardeşçe yaşamanın yollarını geliştirmektir. Lütfen ırkçı söylemlere prim vermeyin.
Let's get started. Should be easier than Iran.
Bir rüyaya kapılmış gidiyorlar. Böyle giderse Orta Doğu bataklığına bizi de saplayacaklar. Bu ülke de kaos içinde kalacak.
For every gain that the YPG makes, the Turks will escalate their violence. They're going to burn the earth.
Turks do not feel safe.
Asıl amaçları nedir sence?
Hilafet.
Bu yaşadıklarımız kabus olmalı. Gerçek olamayacak kadar mantıksız. Şimdi başımızı sokacak bir evimiz bile yok.
Benim umudum var. Geldikleri gibi gidecekler.
Gidecekler değil mi?